Arkadaşlar hepinize merhaba. Herkese hayırlı Ramazanlar. Biliyorum hepiniz benim gibi Farming Simulator yirmi üçü sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Arada oyundan böyle güzel resimler geliyor. Oyundan gelen resimler çok güzel gözüküyor ama inşallah oyunun efektleri de böyle güzel olur oyun geldiğinde. Güzel efektin de bir bedeli olacak. Bütün telefonlarda oynanmıyor. Tek sorunu. Arkadaşlar oyun ilk çıktığı andan itibaren kanalımızda olacak. Onun için bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz, abone de olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, şöyle diğer resimlere göz atarak devam edelim.